Merhaba sevgili akrepler, yükselen güneş ve ay burcu akrep olan dostlarım. Hoş geldiniz videoma, kanalıma. Evet sevgili akrepler, yine her hafta olduğu gibi haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla huzurunuzdayım. Teşekkür ediyorum beğenileriniz ve yorumlarınız için. Sizleri çok seviyorum sevgili akrepler. Evet, sekiz Şubat iki bin yirmi bir yılı haftalık kahve falınız ve tarot kartınızla her zaman olduğu gibi huzurunuzdayım. Sizlerin yapmanız gereken tek şey sadece niyet etmek. Ve ben de sizlerin niyetleri doğrultusunda tüm akrep burçları adına fincanınızı kaldıracağım ve yorumlayacağım sevgili dostlarım. Dilerseniz Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz sevgili akrepler. Hazırsanız eğer fincanınızı sizler için kaldırıyorum. Dilekleriniz en kısa sürede gerçekleşir umarım. Sevgili Akrep Burcu. Bakın sizler de görün lütfen. Biraz yüreğiniz daralmış, sıkılmışsınız. Neye sıkıldınız sevgili akrepler? Evli misiniz? Bir beraberliğiniz var mı? Bu beraberlikte e, kadın ya da erkek sorumluluğu çok fazla almış. Ama bir kişi almış bu ilişkide sorumluluğu. Diğer e, sorumluluğu alan kişi, böyle sırtına yüklenen bu ilişkide bütün sorunların üstesinden gelmeye çalışan, bütün zorlukların üstesinden gelmeye çalışan, ayakta durmaya çalışan kimse çok zorlanıyor artık. Bir karara varacak bu kişi, kadın ya da erkek. Bir karar verecek bu ilişkiyle ilgili. Tamam mı, devam mı der gibi düşünüyor şu anda. Çünkü artık çok zorlandığını, yorulduğunu, bu ilişkinin artık ona zarar verdiğini düşünmeye başlayan kim? Siz misiniz yoksa hayatınızdaki kişi mi? Daha doğrusu bu sorumluluktan kaçan kim? Bir karar aşaması. on sekiz rakamı çıkmış sevgili akrepler. Bir de yanında dört yapraklı bir yonca var on sekiz rakamının. Şansınız dönüyor sevgili akrepler. Çok güzel bir rakam sizin için. Şanslı olacağınız bir gün olacak sizin için. Bir mahkeme salonundasın. Bir mahkemen mi var? Bir davan mı var? Avukatlar ve hakimin karşısındasın ve konuşuyorsun sevgili akrep.
Ben burada senin şahit olduğunu düş-, düşünüyorum, görüyorum ve şahitlik yapmayın diye uyarıyorum sizlere akrepler. Bu mahkemede eğer şahitlik yaparsanız biraz sonunda siz üzülen taraf olabilirsiniz. Bu olaya, bu mahkemelik olaya ya da duruma karışmayın derim. Çünkü gözyaşınız var sonrasında. Böyle bir hamle yapacaksın. Herkesi şaşırtacaksın sevgili akrep. Büyük bir ayak izi çıkmış. Çok büyük bir ayak izi. Bu senin ayak izin sevgili akrep. Çevrendekiler, etrafındakiler şaşkınlıkla ellerini ağızlarına kapatmışlar ve seni izliyorlar. Hiç beklemedikleri bir hareket, bir adım atacaksın. Çok girişkensin. Kimse seni tutamıyor. Böyle e, tutmaya çalışanlar var arkandan. Kıyafetlerini çekmeye çalışanlar, öne çıkmana engel olmaya çalışanlar var ama sen kesinlikle durdurulamıyorsun ve durmamakta da haklısın. Çok güzel bir zaman, çok güzel bir hafta. Bu haftayı iyi değerlendir. Çünkü girişeceğin neyse eğer, iş ortamında mısın, arkadaşların ortamında mısın, özel hayatınla ilgili mi bilemiyorum ama bu öne kendini atman, kimsenin seni tutmasına izin vermemen, çok büyük bir adım atman, sonraki belki de üç yılına çok iyi değerlendirmeni sağlayacak. Bir başlangıç yapacaksın aslında bu büyük adımla, bu girişkenliğinle sonraki üç yılın çok daha rahat geçecek. Çünkü bakın elinize bir şey almışsınız, böyle paraya benzettim ben ama bu tuttuğunuz parayı iyi değerlendireceksiniz. Yani tuttuğunuzu koparıyorsunuz artık sevgili akrepler. Bir para meselesi de olabilir tabii ki. Bu parayla ilgili bir öne çıkma da olabilir. Maddi anlamda da olabilir. Bir girişim olabilir. Bir kuyu çıkmış ama e, sen şu anda bir şeylerin içine çekilmeye çalışıyorsun. Bu kuyunun içine, daha doğrusu itilmeye çalışıyorsun. Arkandakiler kimse, yanındakiler, etrafındakiler bir kuyunun içine atmaya çalışıyorlar seni. Ama sen girmek istemiyorsun bu kuyuya. İyi ki de girmiyorsun. Çünkü bir olayın içine çekilmeye çalışacaksın.
Ve senin üzerine bir şeyler atılmaya, iftira atılmaya çalışılabilir sevgili akrep. Lütfen dikkatli ol. Sen bunları sezgileyeceksin, sezeceksin zaten ve bu kuyuya kesinlikle girmeyeceksin. Sezgilerin sana yol gösterecek. Lütfen hislerine güven ve seni böyle bir kuyunun içine atmaya çalışan arkadaşların ya da dostların kimse onlardan bir an önce uzaklaşman gerekiyor. Çevrene bakman yeterli sevgili akrep. Görebilmen, hissedebilmen için. Bir imzanız çıkmış ama burada. İmza mı atmayı düşünüyorsunuz sevgili akrepler? Bir imza ile ilgili çok düşünceli olduğunuzu görüyorum. Ama bu aileden birisi, yakınınız, bir akrabanız. Bir anlaşmaya varacaksınız. Uzun zamandır bir anlaşmazlığınız söz konusuymuş. Bu yakınınızla, akrabanızla imzalar artık atılıyor, zamanı gelmiş. Çok doğru bir zaman. Ve bu imzalar atıldıktan sonra boşuna beklendiğini göreceksiniz. Böyle bir ev çıkmış ama bu ev oturulmayan bir ev, boş bir ev. İçinde hiç kimse yok bu evin. Kullanılmayan bir ev. Bu ev satılabilir sevgili akrepler. Elinizden çıkaracaksınız. Buradan bir para gelecek size. Elinde böyle asa gibi olan birisi var. Bu bir kadın. Elinde bir sopaya benzer, asaya benzer bir şey var ve yukarı kaldırıyor. Sizi sürekli yönlendiren bir kadın ama bu. Nereye gitmeniz gerektiğini, ne yapmanız gerektiğini söyleyen bir kadın. Çok otoriter bir kadın. Ama sizi yanlış yönlendiriyor bu kadın. Sürekli emirler veren, inatçı bir kadın. Fiziki olarak net bir şey çıkmamış ama bu kadın siz tanıyorsunuz. Etrafınızda sürekli ve sürekli konuşan, çok konuşan bir kadın ve size, size sürekli emirler veriyor. Bu kadına fazla güvenmeyin lütfen. Çünkü sizi hep yanlış yönlendirmiş bu zamana kadar. Gözler çıkmış. Üzerinizde gözler. Sevgili akrep. Nazara gelmeyin lütfen.
Size ulaşamayan yaşlı birisi var burada. Elinde telefon var, ya numaranızı çeviremiyor ya numaranızı bilmiyor. Bir şekilde size ulaşamıyor. Ulaşamadığı için de durumunu anlatamıyor. Ama çok bakıma ihtiyacı var çünkü yatalak gibi. Yatıyor, çok hasta ve sizin onun yanına gelmenizi mi isteyecek? Böyle bir bakıma ihtiyacı var gibi. Sevdiğiniz kişi uzakta mı? Sevgili akrep, uzaklarda mı? Görüşüyorsunuz sanki böyle bilgisayar çıkmış, teknolojik bir ortamda görüşüyorsunuz. Uzaktan uzağa görüşüyorsunuz. Başka bir ülkede mi yaşıyor? Kim bu görüştüğünüz? Bir şüpheniz var. Bu kadın ya da erkekle ilgili. Şüphe duyacaksınız. Sizin güveninizi kırabilir. Bir güven problemi yaşayabilirsiniz. Bir de fil çıkmış. Bir yakınınızdan size miras kalabilir sevgili akrepler. Güzel bir miras kalabilir. Beklemediğiniz anda. Böyle kısa süreli bir tatil mi düşünüyorsunuz? Böyle iki gün, üç günlüğüne böyle bir tatile çıkabilirsiniz. Çok olumlu olacak ama döndüğünüzde sonucu. Bu tatil size çok iyi gelecek. Evet sevgili akrepler, inşallah beğenmişsinizdir falınızı. Beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Dilerseniz sevdiklerinizle videolarımı paylaşabilirsiniz. Yorum bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Sevgili dostlar. Evet sevgili akrepler, hazırsanız eğer tarot kartınızı seçelim. Siz sorunuza yoğunlaşın. Odaklanın. Şu an sadece sorunuzu düşünün. Neye niyet ediyorsunuz? Neyi düşünüyorsunuz? Neyin içinden çıkamıyorsanız eğer şu anda sorunuz neyse onunla ilgili evet düşünün. Ve ben de sizler için seçmiş olduğum tarot kartını sizlerle paylaşıyorum. Lütfen siz yoğunlaşın sorunuza. Ben de haftalık tarot kartınızı sekiz Şubat iki bin yirmi bir yılı haftalık tarot kartınızın mesajını sizlerle paylaşayım. Sevgili akrepler. Evet, hazırsanız çeviriyorum.
Evet sevgili akrepler, ters kılıç üçlüsü tarot kartınız. Evet, sekiz Şubat haftalık tarot kartınız. Kılıç üçlüsü ters size mesajı. Bu hafta kalp kırıklıkları, anlaşmazlıklar ve fikir çatışmaları artık sizin hayatınızda bitecek, son bulacak. Artık ikili ilişkilerinizde sorunların biteceğini söylüyor mesajında. Anlaşmaya varacaksınız ikili ilişkilerde. Artık tamamen daha az seviyede uyumsuzluk yaşayacaksınız. Ve artık bu uyumsuzluklar, münakaşalar, düşmanlıklar son bulacak diyor. Üzüntüleri, mutsuzluğu ve gözyaşlarınızı artık geride bırakacaksınız. Artık hayatınızda bundan sonra daha az seviyede kayıplar, üzüntüler, çelişkiler ve çekişmeler yaşanacak diyor. Ters kılıç üçlüsü tarot kartı mesajında, sekiz Şubat haftalık tarot kartınızın mesajında sevgili akrepler, tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hepinizi çok öpüyorum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.